Esat varız. Bizi şey diyor, abi diyor nasıl duymadınız diyor amına koyayım. Oğlum söylemedi ki. Bizim takım şimdi kim kim?
Ya bu alkolün anasını sikeyim ya yeter.
İçme kanka.
Vay Slash jet almış.
Oğlum Sıla oynuyor amına.
Ona biz karar veririz.
Ne kadar oynuyor.
Bıçak atayım mı kanka?
<laughs>
Ağlatayım mı? Bıçatı bağlatayım mı?
Kanka bıçak bıçak denemeyin bak amına koyayım.
Kardeş kat.
Şurada aramızda oyun oynuyoruz.
Kanka Apo'ya bir bıçağım var.
Ben şuraya bir şarkımı açayım da rahatta kalın amına koyayım.
Ha gidiyorum kanka. Saim nereye geçiyor?
Şimdi sen ananı sikeyim.
Saim.
İhtimaller de yok sana.
Prime nereye tutacaksın kanka, ona göre yerleş.
Kanka ben şeydeyim kanka hep. Şey yaptım sürekli.
Lan drone da yok. Ha şöyle bir tane flash pick gelir.
Lan yanlış attım.
Amına koyayım ben hiçbir şey almamışım amına koyayım.
Atayım sana Ghost'u.
A arkası, A arkası.
Top mid var.
A arkası smoke atsana.
Kaçtı amına.
Dönmeyin abi, dönmeyin.
Siz ikiniz kalın, Gekko gelsin. Mid giriyor mid.
Gekko flash pick atacak.
Short giriyorlar lan.
Ne yaptı lan o? Kim lan o seni vuran?
Short short giriyor. Mermim bitti ananı Hepsine vurdum kanka biraz.
Apo yine klasik.
Mermi yok, mermi yok.
Heaven.
Can alırsın ha. Zırhım var.
Ananı sik.
Ne yapıyorsun Saim, cana bak.
<laughs> Hadi onu da vur. Jane'e bas.
Can can. Nice oğlum, Deagle'ı alsana. Bak önünde.
Ya abi ofluyum ya ya.
Oğlum karşıya yazmasanız da kanka.
Bir bakayım kime tek atmış ona bakayım. Güzel.
Al al Deagle'ı al.
Tamam.
Üzgünüm. Seni üzdüm. Ama piş. Bu şey arkası line-up neydi acaba ya?
Kanka pazarı kapatayım mı açık mı kalsın?
Kalsın. Bak bir tane molini buraya at. Dash atarsın kapıyı açarsın.
Pardon. Özür dilerim.
Her zaman bildiğini okuyor.
Giremediler. Ses vardı.
890 kim lan? Ha of.
Benim abi.
Bir arkası bir ses vardı.
Mid smoke geldi.
Short dikkat ha.
Jane var mı? Emre.
Yok.
Ha. Şami'ye dikkat etsene.
Amen.
Main bölge.
2, 3 ama.
Short, short dönecek büyük.
Nerede o?
Mid çıktı.
Ha çıkmış.
Mid.
Şerif var lan.
Apo ne yapıyorsun? O herkes şerif.
<sighs>
Çabuk ghost'unu bana at.
Yok. Ha.
Deagle var, Deagle al al aşko.
Ya da ben vallahi alacağım.
Ha al al, tamam al al.
Eyvallah abi.
Yarım armor oyna. Yarım armor oyna, bir daha kelle çekersin. Bak gel şimdi Çiço.
Kaçacaktım lan şuraya. Atayım mı?
Ha at at at, biliyorsan line-up'ın varsa. Ben şimdi bir tane vurup kaçmayı deneyeceğim. Var A arkası.
Şu rahat.
Oğlum ben adam göremiyorum abi.
Tamam 3'e 1 dayı.
Ama şerif falan.
Tamam bekleyin oğlum, bekleyin.
Bekleyin, arkadan gel.
Saimcan site'da adam. Saimcan sağında sağında.
Oğlum adam site'da amına koyayım.
Lan gördün Saimcan.
Aa şurada lan. Helal. Değiştir silahı, değiştir.
Ben adam şeyde sanıyorum. Backside'de sanıyorum.
Saimcan bir de öyle Heaven'dan o smoke'tan öyle bir atlamak yok amına.
Benim bundalı bana ver.
Kanka ben adamı şuralarda sanıyorum. Buradan kurdu şuraya karşı sandım.
Operatör oynayayım mı ya? Troll olsun.
Oyna.
Oğlum ben adam göremiyorum amına koyayım.
Boş ver kuzen, siktir et. Görüp ne yapacaksın adamı. Beni de Faruk vurmuş. Aslan dostum.
Beni de o vurdu ya.
<laughs>
Smoke'tan çıktı.
Mid smoke.
<laughs> Şortuna dikkat et ha.
Öldü.
Eyvah.
Tamam mal amına. Engelli gibi oynuyor adam ya. Short yakın var bir tane. Short yakına operatörü var. Diğeri de B'ye girdi. Ya oğlum Saimcan adam mollere patlıyor. Niye açmıyor onu? Tamam CT gelir CT.
Arız nasıl girdi kanka?
Çözün lan çözün, yok orada.
Bu nasıl girdi oraya kadar la? Ben onu anlamadım.
Gelmez o ya.
Sevli operatör sevli. Silah atsana da bana.
Ben de atarım ya.
Atma. Sen at o zaman.
Sen at sen. Salak amına koyayım. Eco Round Spectre falan baylıyorlar. Kanka ya. Nasıl öğrenemiyorlar ki bu oyunu amına koyayım. Bay bay. Barda. Ultisi var ha. Smoke atsana main'e. Bak şurada.
Attım abi. Abi.
Operatör 80. Jet. Saimcan o sağda. Bak sana bakıyor. Helal.
Yok artık.
Top mid.
2 2 3.
3 3'ü de orada. Saimcan ne yapıyorsun oğlum?
Full HP. Birim 100, Gekko 180.
Abi bak.
Bir dakika.
Gitsene be.
Lucky shot.
Aynen B'ye koş şimdi. Seni A short biliyorlar. Ama bak buradan yürüyor. Mid yürüdü mid.
Bir tanesi kesin bir yerde pus.
Kanka market yürüdüler ha.
Kuruyor.
Bir tanesi kesin burada ama.
Şuraya dikkat.
Kim o?
Ben çok geç gördüm kanka.
Stairs var, diğerini bilmiyorum. Line-up'ı var ha. Side.
Ananı.
Aa.
Tam da smoke'um geldi.
My bad. Kanka şu midi yanlış yerden oynuyorsunuz. Haberiniz olsun. Midi buradan oynamayın oğlum. Short'a yürüyorlar.
Abi agro oynamak istemiyorum.
Lan oyna amına koyayım. Neden korkuyorsun? Şurada oyna amına koyayım. Short'u gör yeter. Zaten Link seni vuramaz ki.
Atıyorum ben oku.
İhtimallerde yoksun.
Gekko'nun ultisi var. Büyük ihtimalle A girerler diye düşünüyorum ama. Phoenix'in ultisi de var.
O zaman öyle bir yerde oynayacağım ki bunlar mal gibi kalacak. Şurada bir vurur ölürüm. Ya da kaçarım.
Çok attım galiba.
B flash geldi.
Bir şey olmaz. Bak aç şunları aç. İkisini de aç. Tamam. Flash'ın var mı Gekko?
Vardı attım. Öldü.
Tamam drone'umuz var.
Girdi site.
Dartla lan birine. Main'e smoke.
Oğlum Jet burada bir yerde.
Attı.
Amına koyayım körüm.
Burada burada. Shit burada.
Çözsene.
Nice be.
Geldi yine beni vurdu amına koyayım.
Atarı smoke'tan tek atıyor bir çocuk.
<laughs>
Bak.
Deliriyor amına.
Drop çıkmıyor değil mi lan?
Saimcan.
Dayım drop atsana. Adamsın.
Evet.
Şuraya molotof at bir tane. Birini tam buraya at.
Tekrar söyle.
Birini buraya at. Bir molotofunu oraya at.
Birini burası.
Birini oraya at. Tamam mı?
Arambot. Arambot'un şuraya mı?
Ha oraya at. Sonra git CT'de oyna. Ulti basarsın girerlerse.
Okey kankam. Girecek buraya oynayacak.
Tamam ölme. Sen gösterme kendini. Kursunlar ulti atacağım.
Jet girdi sayıda.
Kurunca oğlum kurunca. Ekmek.
Kanka çıkartmak için.
Niye çıkartıyorsun oğlum? Adam her türlü girecek ama.
Ulti basmadı.
Saimcan yakın var oğlum.
Yine basmadı. Main yakalanacak. CT yakalanacak. Adam kırdı ultiyi amına.
Oynuyor.
Site var site.
Ama 4'e 3 girecek.
Main'e smoke var mı? Yenilesen onu.
Abi geliyor geliyor bekle.
İsteyelim main.
İyi 138 vurdum. 138. Arasan sağ altı. Emre. Ha, flash'ını at havaya Emre. Flash'ını at Emre havaya. At at at. Sağa dikkat.
Kanka ben o ulti atmayı sebebim değil sana söyleyeyim. Adamları korkutup agresif değil.
Adamlar zaten bayağı korktu ama.
Ver.
Şu an altlarına sıçtılar korkudan.
Evet kanka.
138. Gekko kimdi oğlum karşıdaki?
Kanka 2 kill daha vursam karşıya geçerim size.
Karşıdaki Gekko kim? Bizden değil değil mi o?
Benim kardeşim.
O abinin kardeşi.
Kimin kardeşi?
Apo'nun kardeşi.
Ha.
Apo'nun.
Öyle mi la karşıdaki Gekko?
Sude Sude.
Lan vuramadım ya.
İste lan Saimcan. Sude iyi oynuyor oğlum, kötü oynamıyor. Çiço.
Heh.
Okunu at direkt aşağı atla.
Atlıyorum atlıyorum geliyorum hemen.
One way atabiliyor musun One Way'ine? Biliyor musun One Way?
Yok be vallahi bilmiyorum.
Yazık lan bunlara.
Kanka 2 kill daha alsam karşı geçiyorum.
Ulti atacak ha Gekko. Short'a bakan oğlum short geçer lan. Ben gidiyorum.
Geçer zaten.
Top mid.
Bomba bende.
Last mid kanka. Aman koyayım.
<laughs> Tareti verdi.
Taret mi?
<laughs> Tabii attı.
<laughs> Taret'te savaşırken mi öldü o?
Oğlum var ya o kıza yazık ama <laughs> JT var ya JT.
<laughs>
Sadece ne yapıyor biliyor musun Çiço?
Bir tane mi?
Bak şunu yapıyorum.
Yazık ama. Yazık kafana.
Samet'le uğraşılmayacağını bilecek.
Oğlum ben vallahi adam göremiyorum ya. Amına koyayım. Karşıma kimse çıkmıyor.
Samet'le uğraşılmayacağını bilecek Karaca.
Hatanın götü kaşındı.
Oğlum ya kanka bak tamam siz iyi oynuyorsunuz da kanka. Yücelik Elo'da oynuyorsunuz dayı. Kötü değilsiniz amına.
Ben goldum oğlum amına koyayım.
Oha ama.
Abi smoke'unu bıraktım.
Dursana.
Lurk'te.
Yakala yakala.
Kendimi feda ettim Can.
Ananı amına koy.
Evet.
Ananın amına koy. E şimdi.
Ahmet.
Amen gidiyor. Cross koy sayayım sen de. Oğlum çok açıldı lan.
Eğil eğil.
57 saniyesi var ama.
Aynen döner. Saimcan yapacağın tek şey ne biliyor musun? Hiçbir şey.
Dinler mi?
Saimcan oğlum hayırdır amına koyayım. Kanka. Ben bunlara ağır kaçıyorum ya. Şey atsana kanka.
Samet kanka karşının birincisiyle aynı vurmuşum.
Gel değiştirek. Okey. Bak şimdi B'de yapacağım aynen.
Samet karşıda fazla vurmuşum.
Yo vurmamışsın. 9 vurmuş adam.
Tamam hemen vururum kanka, bir şey değil.
Gel direkt molotof at şuraya gel. Gel bir tane molotofunu geri al.
Molotofum kalmadı.
Lan geri al.
Lan!
Senin amına koyayım.
Biliyorum kanka o taktiği.
Hepsi burada.
Obo imdat.
Tamam Gekko ultimiz var, ölme Emre. Sen dönme, sen dönme Saimcan. Turret'ın bozulmasın.
Mid. Mid.
Ölme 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 ölme. Ölme. Ultini sakla.
Ben öldüm kanka.
Kapıyı kapattılar mı?
Yok kapamadılar. Ha gördün.
2 metal.
Ya oğlum ultini atsana oğlum.
Helal lan.
Nice.
Lan.
Andrevan.
Kanka sağ sağ.
Helal lan.
Nice.
Lan Emre ultini at diyorum amına koyayım sabahtan.
Duymadım ki kanka.
Sağ sol sandım onu.
Bomba nerede amına?
Sağda sağda.
Ya nasıl aim transfer?
Lan adamlar ikisi.
Helal olsun.
Transfer değil oğlum, sprey amına.
Adamlar ikisi aynı yerde amına koyayım.
Ekmek gibi sana çıktılar.
<clears throat> Şimdi çıldırıyorlar. Amına koyayım Sayın bizi nasıl vuruyor öyle.
Kanka Çiço. Bendesin kanka, rahat ol Çiço.
Hayatım. Çok.
Geçen Şahin abinin bana attığı havada vuruşu var ya. Aynı o muhabbet abi.
Samet bana bir dizilimi önersene kanka. Geçenkini yapıyorum da başka var mı kanka güzel bir dizilim?
Bir sürü var oğlum, nasıl öğreteyim sana onu amına.
Bir tanesini söyle şu an hep kullanacağım. Arkada bekleyeceğim. Şurada bekleyeceğim. Güzel yapacağım.
Alarm bot da buraya. Ağzımda cuara var. Mid. Yazık amına koyayım ya.
Main'den korusana beni.
112 vurdum Gekko'ya. Gekko 112.
Hayır hayır hayır. Ananı
Lurking for Jet.
Geldi. Helal.
Ama bilmiyorlar ki bizimkiler iki short oynuyor. Saimcan adamlar bak giriyor amına koyayım. Oğlum alarm botun patlamadı, niye bastın? Aa vurdun ha ona, demek yaptın.
Sağda var. Sağda Simon side'da var.
Saimcan site'da site.
Aldım.
Ölme ona.
2 2 site 2 galiba.
Bekle, ultim var.
Emre main var lan galiba. Aynen. Arkan geldi Saimcan.
Bekle, ultim var.
Ultini atsana atsana. Dur dur dur. Bekleyin ulti atsın.
At bıçak atacağız, bıçak atacağız. Bıçak atacağız.
60.
Ah.
Emre de Allah amına. Oğlum siz andaval mısınız amına koyayım?
Al işte.
Niye öyle bir şey yapıyorsunuz?
Kanka Kur'an çarpsın ben onu vurdum. Ama ölmedi.
Ne 60 vurdu? Ne 60 bak.
Niye soru işareti falan atıyor amına. Uyuz kapıyorum.
Drop atar mısın bana Emre'ciğim? Teşekkür ederim.
Neden? Bak şimdi bak. Neden sorun? Top mid'e smoke atsana.
Lan nasıl vuramadım onu ya? Keşke buradan devam edeyim. Oynayacak gibi.
Girdi.
Eyvah.
Ya mal oğlum bu çocuk ya. Mid var. Mid var bir. Mid last.
Fight, fight. O öldü mü fight sorry.
Öldü öldü.
Helal.
Ya
Ha, duvardan vurdum mu acaba? Zor amına. Vuramamışım. B'ye geç.
Kanka B'ye gidek bir tane şok oku alsana.
Ha, iki tane aldım ya.
Emre şuradan atacağım flash'ı.
Kanka arkaya taret bırakıyorum.
Ya da main'den böyle şuraya doğru atacağım.
Şuraya.
İşaretleyemiyorum ki.
Şöyle bırak.
Zürafaya.
Buton var ya buton. Butona doğru böyle dümdüz at. Butonda adam varsa kırar. Görürüz. Infomuz olur.
Buradan drone çıkayım mı? İstiyorsunuz mu?
Yakından çıkarsın.
Ha, buradan çıkmayayım. Buradan mı yoksa şeyden mi? Şuradan mı?
Uzaktan uzaktan.
Ha, buradan çıkıyorum o zaman.
Şuradan çıkarsın. Durun ilk ben atayım. Atma atma flash'ını atma şimdi. Bu main'den smoke'tan çıkarken atarsın buraya doğru. Ses yapmayın.
Sağa baksana. Sağa al kanka.
Bakıyorum bakıyorum.
Drone çıkacağım. Trap var.
Çıkar bak. Trap var.
Boş.
Atıyorum
Pazar. O 2.
Smoke at.
Attım.
Bekle.
90 ne ya? 51 Cypher. 18 Phoenix. Pazarda Phoenix'te Cypher var.
Canım yok amına koyayım.
CT var CT. Amına koyayım benim smoke'u yenilemen lazım CT.
Pazar 2.
Abi yok ki.
Bir canım var.
Benim de.
Lane gelir. Oğlum molotof attı lan biri bana.
Burası smoke içinde.
Smoke işi.
Dur ben garanti oynayayım ya, sikerim. Var mı flash'ın?
Yok.
Yok almam.
Ay.
Helal Volke.
Nice shot man.
Thank you.
Easy peasy ya. İki elde vermez.
Kanka bana Deagle'ını atar mısın Emre?
Samet biraz kolay oyundu ya.
Hep kolay oğlum.
Sende olunca kolay. Kim o? Arda geldi.
Arda gelmiş.
Oğlum
Emre Ünal, seks.
Tehlike.
utanmıyor musunuz karşınızda çömezleri almaya? Ha? Emre free win alıyor amına koyayım.
Smoke'un içine girecek.
Dur bekle. Şarap belki.
Niye öldün oğlum?
Oha. Kanka tam vuruyor.
Oo.
Evet.
Sen bir şey diyeyim mi? Burası çok kalabalık kanka. Short'a döndü.
Spectre mi verdin?
Evet kanka.
Sen
Tamam
Götüm kalktı.
ya
kanka. Yavaşlatsanız oyunu.
sabır testi amına koyayım ya. Ben CT'ye bakıyorum.
Ya bu götüm kalktı ya.
Puşlamıyor puşlamıyor. Saimcan bu yüzden rank atlayamıyorsun. Götün kalkıyor çünkü.
Var mı?
A'da bitiririz bir daha ya. Mid'e smoke atsana. Düşebiliyor musun oradan?
Ya yakın smoke içi girdi. 80.
Girsin bir şey olmaz. Aldı mı silahını? Var mıydı silah?
Abi silah vardı. Spectres.
Lan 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 main main amına koyayım.
Ya oğlum main geldi ya.
Emre nereye bakıyorsun amına koyayım?
Elim yok ki.
Elin değil oğlum.
Amen.
Main'e niye bakmıyorsun?
Moruk bakıyordum da görmedim ya. Uyuyakalmışım ya.
Günaydın.
O smoke'u da böyle atma. Buraya dip at.
Abi çıkarlar diye öyle abi.
Anladın? Sonu yani dibi burada bitsin. Ucunda.
Öyle de piklem bakmazlar mı abi?
Bak oğlum baktılar mı sen önce görüyorsun adama. Silahın ucunu görüyorsun.
Ne yapak ne yap.
Kanka default oynayın. Dağılın. Info alın.
İyi ben şu bir de bir drone çıkayım ben amına.
Adamların infosunu alın. Mide yalandan bir smoke atın, info almasınlar. Ya ne oldu kupi ya? Amına koyayım çok kötüsünüz ya. Onu dartlasana vurayım. Dartladın mı? Short'ta smoke yok.
Smokeçi! Ananı sikeyim sağa geçti. Vandalı aldı ya.
Apo abiye bıçak atıyorum. Bekleyin.
Atma atma. Yürü.
Var bir tane senin.
Yürü ver, kan kuşu var mı? Yok. Yok.
Ya timing atma bana.
Bir daha verme ona.
O da CT gelir galiba.
Ver.
Ultin var. <laughs> Short dikkat.
Bu biraz kolay gibiydi oyun.
Tam bir sonraki <laughs> maç karşıya geç istersen. <laughs>
Yok geçiyor.
Aynen istiyorsan karşıya geçebilirsin.
Yok kanka sen Samet'i bırakmam.
Yala. Göt yalayıcı.
Ya git ya.
<laughs> Mr. S Cleaner.
Ben Samet güzel play. Güzel play.
Ultim var bu arada. Aç derseniz denerim.
Kanka yakından açar sokarsın.
Jaç aldım, bozar mı?
Bozmaz. Ses yapmayın.
Flash atayım şuraya.
Adama yardım etsenize lan. Arka geliyor, arka geliyor. Geldi, main geldi.
Aynen arka geliyor.
Flash pick gelecek büyük ihtimalle.
Çıkman lazım oradan ha.
Çok kötü kaldım ben.
Main.
Flash pick, flash, tam hiç çıkma sen, anti flash bekle.
Gördü beni, gördü beni.
Cihat abi yayın açsana Cihat abi.
Ama molotov. Aa internetten oldu oğlum.
Dur bir saniye. Kim olan? Ha. O kaç?
Oğlum ne oluyor? İnternetten oluyor.
Aa!
E,
Yayın açın da maç bitti amına.